Farm Life'tan herkese merhaba sevgili dostlarım. Ben Ali. Bu videoda sizlere muhabbet kuşlarının kanatları ile alakalı bilgi vereceğim. Muhabbet kuşlarının kanatlarını kesseniz sorun olur mu? Eğer çekseniz problem olur mu? Bu işlemleri yaparsanız muhabbet kuşunuzda ne tür sıkıntılar yaşanır? Bunlardan bahsedeceğim sevgili dostlarım. Öncelikle bu hatayı yapanların çoğu muhabbet kuşunu yeni alanlar, muhabbet kuşunu yeni aldıktan sonra yanlarından ayrılmasını istemeyenler bu kuşların, bu güzelliklerin kanatlarını maalesef çekiyorlar. Kanatlarını kesiyorlar ki muhabbet kuşu bir yere gitmesin, ama bu sıkıntıyla beraber yanında bir problem daha getiriyor. Güvercinlerde anlatıyoruz, yıllardır anlatıyorum. Muhabbet kuşları güvercinlere göre çok daha hassastırlar ve endikasyonlar çok daha hızlı meydana gelmektedir. Ne anlatmıştık güvercinlerle alakalı? Her bir kuşun kanadında, kuyruğunda telekler vardır. Bu telekler kan tüpleridir arkadaşlar. Bu tüplerin içerisinde kan dolaşımı mevcuttur. Siz bu teleklere zarar verdiğinizde, bu kanat ve kuyruğu kestiğinizde bu kan tüplerine zarar vermektesiniz. Yani kan tüplerini kesmektesiniz. Bu tüpler dışarıdan nefes almaktadır ve aynı şekilde de mikrobu içine çekmektedir. Siz her makas darbesi attığınız tüy için bir adet tüy için bir mikrop almasını sağlıyorsunuz sevgili dostlarım. Yani bir muhabbet kuşunun bir tane, iki tane, üç tane kanadını kesmek bu kuşun, bu muhabbet kuşunu dışarıdan mikrop almasını daha da kolaylaştıracaktır. Bu şekilde uygulamalar yapmamanız gerekiyor. Muhabbet kuşu diğer güvercin ırklarına göre çok daha hassas hayvanlardır. Muhabbet kuşunun kanadını, kuyruğunu kestiğinizde muhabbet kuşu strese girer. Hem kendine olan güvenini kaybeder hem de size olan güvenini kaybeder arkadaşlar. Bunlarla kesinlikle muhabbet kuşlarıyla kanat kuyruk kesme olayına girmeyelim. Ne kendinizi alıştırmak için ne de enerjilerini yükseltmek için bu uygulamanın yapılması kesinlikle hatalıdır. Kanatları ve kuyrukları kesilmiş olan muhabbet kuşunun kanadı ve kuyruğu yenilenmez. Bu kanatların ve kuyrukların tamamen düşmesi gerekir. Düştükten sonra yeni kanat ve kuyruk çıkaracaktır. Bunda da kuyruk ve kanatlarında kesik varsa ve yenilenmesini istiyorsanız çekmeniz gerekiyor ama bir muhabbet kuşunun iki kanadı ve kuyruğu kesilmişse iki kanadını, kuyruğunu aynı anda aynı gün çektiğinizde bu muhabbet kuşunun olağanüstü bir enerjiye ihtiyacı var ki bu kanat ve kuyrukları yeniden çıkarsın. Bundan dolayı eğer çok büyük bir problem varsa, kanatlarını kuyruklarını düzeltmek istiyorsanız tavsiyem ilk önce muhabbet kuşunuzun iki kanadındaki uç kanatlarından ikişer tane, üçer tane, 1, 2, 3 olarak sayacaksınız. Muhabbet kuşunun kanatlarının uzun olan taraftan, yani uç kısımdan Bu üçer tane kanadı çekeceksiniz ve uzamasını bekleyeceksiniz. Bu kanatların tamamen uzaması beslenme durumuna göre değişir ama ortalama olarak şartlar 2,5 ay gibi sürmektedir arkadaşlar. 2,5 ay sonra bu kanatlar tamamen uzayacaktır ve daha sonrasında sırasıyla gene 3 kanat uzadıktan sonra 3 kanadın altındaki 3 kanadı, 3'er kanadı veya 4'er kanadı çekebilirsiniz. Diğer kanatlar daha küçük olduğu için daha az enerjiye ihtiyacı vardır. Bu kanatları da 4'er sıra çekerseniz kuşunuz artık 2,5 ay sonrasında uçmaya başlayacaktır. Bu da toplamda 5 ay gibi bir süreye tekabül edecektir. Muhabbet kuşunun arka kuyruğu kuşun dengesidir. Muhabbet kuşu uçarken arka kuyruğu ile kendine havada kıvrak hareketler vererek sağa ve sola kendini kolaylıkla çevirebilmektedir sevgili dostlarım. Havadaki dengesini sağlar. Kuyruğu da tamamen çekeceksiniz ve yenilenecektir. Muhabbet kuşlarında her ne olursa olsun kanat kesmekten mutlaka uzak durun arkadaşlar. Muhabbet kuşları kanatları kesildiğinde her türlü rahatsızlığı yaşayabilmektedirler. Her türlü mikrobu dışarıdan çekebilmektedirler ve vücut bu mikroplarla savaşabilmek için bağışıklık sistemini devreye sokar ve bu bağışıklık sistemi mikrobu dışarı atamazsa muhabbet kuşunuzun çeşitli noktalarında ur çıkarmasına sebep olur sevgili dostlarım. Tabii ki ur diğer hastalıklar yanında hiçbir şey değil. Diğer hastalıklar tabii ki muhabbet kuşlarında hızlı viral hastalığa yakalanmak gibi problemleri yanında getirmektedir. Bunlara çok dikkat edelim sevgili dostlarım. Burada kuşlarımızı size gösterelim. Bugünkü durumları böyle. Burası karma kuş kümesimiz. Burada da henüz bir yenilik yapmadık. Yapmış olduğumuz alçının tamamen donmasını bekliyoruz. İklimlendirmesinin sisteminin çalışmasına rağmen biraz daha donması zaman alacak gibi görünüyor. 3 gün kadar, 3-4 gün kadar oluyor buranın sıvasını yapalı. Daha eksikler var. Eksik olan sıva yapmamız gereken yerler var. Oralarda bitirdikten sonra kuş popülasyonumuzu biraz da arttıracağız. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza henüz abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Ve bildirimleri açarsanız yeni videolardan haberdar olursunuz. Yenilikleri kaçırmamış olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.